Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte MİNİWÖRD'ün ikinci bölümü ve birlikteyiz arkadaşlar. Bugün ben video dışında şurayı yaparım dedim. Hatta karpuz vardı bizde. Onu buraya ektim arkadaşlar. Bir de dışarıya gittim zaten öldüm gördüğünüz kenarda da. O dediğim adamlar gelmiş arkadaşlar. Şurada uçuyorlardı. Az önce de gitmişler arkadaşlar da. Ben yemek kastım bayağı. Bayağı kastım, 18 26 tane herhalde falan yemek kastım arkadaşlar. Burada da bir tane balığımız varmış zaten. Bunlar pişsin. Mesela bugün madene gidecektik. Evet, madene gideceğiz. Çıkar. Maden için hazırlık yapacağız arkadaşlar. Şimdi madene gideceğiz, geleceğiz. Bu bölüm maden bölümü. Bayağı bir odun toplayacağım çünkü madende odun bitiyor arkadaşlar. Kalıyorsun şey boş ortada. Neyse, dikerim ben. İki tane çıkmış zaten. Şunları da dikelim. Ana 3 tane daha varmış burada. Artık arkadaşlar. Şeker kamışlarını da ekelim, neredeler? Var. Küçük bir tarla olur burası arkadaşlar. Şu yemekler pişsin. Kazmamın canı biraz az. Kılıcımın da az. Yanıma 2 tane demir alacağım arkadaşlar. Lazım mazlum olur. Bunu da al. Tamam. Gel pişsin arkadaşlar. Şuraya karpuz tohumu ektim gördüğünüz gibi zaten. Aa, seed çıkmış yoldan. Şunu da şuraya. Bende toprak varmış. Ya Rabbim, of. Envanter çöplük çöplük çöplük. Çöp bile yaşamaz burada ya. Daha konuşamadım. Hadi konuşayım şuradan. Şurada bir şeylere basıyorum da neyse. Bunlarla ne yapıyor şeker kamışlarıyla? Ben bir bakayım.
Burada çok saçma bir bakalım ne yapılıyor. Şeker kamışıyla yazma var mı bu oyunda? Yok. Şeker kamışıyla neler yapılıyor ki? Benden de bana çubuk lazım olacak. Çok çok çok. Gebert. Bunlar ne biçim bir balık ya. Tipe bak. Bir sürü bir şey var. Kesin. Bir kerelik ölme hakkı var. Evet. Üç tane. Sürüler böyle hep gerici toplu halde. Çok çok öldürüyorum da. Bunlar böyle zor. Teker teker. Burasını öldüreceğiz. Şurada sürü gibi bir şey var. Arkadaşlar evden ayrılma diyebilirsiniz. Kaybolabilirsiniz. Ev zaten gözüküyor haritada. Öldüğüm yer de gözüküyor. Öldüğüm yere gidip. Olacağım, olacağım, olacağım. Burada kaç tane oldu? 13 tane. Bunlar bize yeter madende. Burada da acıkmayız zaten. Madene şuradan gideceğiz arkadaşlar. Nerede la benim ev? Ha, şurada işte. Şuradan da mı girsek? Şuradan gideriz. Aha demir. Demir kazma mı yapsam ya? Bir tane daha bulsam demir kazma yaparım arkadaşlar. Biz madene girsek mi şimdi ya? Yok ya, zaten daha 5 dakika olmuş. Ben bunu uzatırım arkadaşlar. Ev nerede? Şurada. Arkadaşlar bu seride domuz yemeyeceğiz. Haram. Bu ne lan? Buradan gireriz arkadaşlar büyük ihtimalle. Zaten yakın. Şuraya gidelim. Etlerimizi alalım. Balıklarımızı koyalım hepsine. Tamam.
Arkadaşlar bunlar olsun da ben geleyim. Görüşürüz. Hepsini pişireyim her şeyi. Bay bay hemen. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Ha bu adam var ya, bu adam. Bunları satıyor. Biliyorsunuzdur. Aldım. XP'm gitti. Ya öyle gıcık oldum ki. Sadece bakmak kaç istiyor diye ya. Arkadaşlar bu arada bu kadar odun topladım. Bundan aldım bu arada arkadaşlar. Bu kadar odun topladım. Bundan yaptım. Bir de biraz meşale yaptım. Geldim. Evet şimdi araştırıyoruz. Ama başka da maden var. Oraya gideriz arkadaşlar. Yani bize göre sıkıntı yok. Kaç da var. Bu arada pişirdim arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar daha iyi görün diye meşale koyayım. Öyle hiçbir şey de yok. Vallahi billahi yok arkadaşlar, gördüğünüz varsa söyleyin ben. Ay şükür yağmur da durdu ya. Her şeyim gitti lan. Maden nerede lan? Şerefsiz. Nerede lan? <laughs> Gitti her şeyim. Altta da maden varmış herhalde. Havuç mu? Diyelim. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Çıkmasını olmuyorum. Of. Bu kadar eşya herhalde yani. Altta nasıl maden var Allah aşkına, ne? Şunu şöyle kaldır. Şunu giy. Şuna bak, her şeyim gitmiş ya. Patlamış, şuna bak. Hiçbir şey karışmasaydım ya. Bunu şöyle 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 olsun. Şöyle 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 şöyle, tamam. Güzel de. Korkudan altımı yapıyordum seni var ya. Seni var ya gebertirim. Bacaksız.
Bacağı düştü bu arada. Bacağı düştü diye dedim arkadaşlar. Lafın gelişi yani. Gele gele bir demir oradan. İnşallah bir demir değildir. Arkasında vardır. İnşallah bunun da arkasında vardır. Neyse. Ya bu ne ya? Küçücük maden sanki. Şuna bak. 50 milyar tane taş var ya burada. 50 milyar. 50 milyar tane kişi yok la dünyada. Siz kimin artistliğini yaşıyorsunuz? Kim yiyorsunuz lan siz? Ana. Bitmiş ya. Son iki tane daha yaptık. Arkadaşlar madenleri sevmediyseniz yazın. Yazmazsanız zaten anlarım sevdiğinizi de. Yazın arkadaşlar. Ona göre ama ben video dışı kasılırım. Ona göre girerim de videoya arkadaşlar. Sonra buraya da gidelim. Şöyle tamam. Siz de daha iyi görünsünüz. Bir tane değil, bir tane. Su varsa kesin bir şey vardır. Hiçbir yok. Da biz burada mı öldük? Biz burada mı öldük? Burada öldük. Şu karşıya gidecektik biz. Hayır. Oldum, gıcık oldum. Hepinize gıcık oldum. Böyle de gıcık olurum, gıcık olurum, gıcık olurum. Gıcık, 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 gıcık olurum size.
Da biz buraya da geldik la. Ben ağzını yüzünü kıracağım ya kanka. Ana. Kaç istiyorsun lan? 80. Çüş. Çüş. 80. 80. 80'i bulursan veririm kanka. Hı hı. Dola. 110 tanesine bir tane XP. İçeri git. Sevmeyeyim sana, git. Şuradan bas git. Kal orada da, oh mis. Hop hop. Oh, mis. Küreği atmışım. Neyse. Aa, çık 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 çıktık, tamamdır. Gidelim böyle uzaklara uzaklara gidelim böyle uzaklara uzaklara. Gidelim. Burada da maden var mı? Diyecektim. Gidiyor mu bu? Ay. Bir maden bulalım ya, bir maden. Ben buraya gelmiştim. Bir demir buldum. Düzgün maden olmadı ki bu. Hiçbir yerden gitmiyor bu. Şükür bir yer bulduk ya. Şükür ya. Bir şey var. Tamam, şurada demirdir şey. 14 dakikada bir demir mi bulduk lan? Az şey mi bulduk lan? Evet. Şuradan şunu şuraya, şunu şuraya. Ve söveceğim he. Bu ne ya? Hiçbir şey de mi olmaz kardeşim ya?
Hiçbir şey yok. Böyle madenim ben yani. Neyse biz bence burada videonun sonuna gelelim. Şunları da yiyelim. Bulduk bir şeyler. 4 tane demir bulduk. Evet, aferin bize. Yuhu, ne kadar çok bir şey bulduk. Neyse diğer bölümde de maden yaparız arkadaşlar. Diğer bölümde bir şeyler yaparız. Tarlayla falan uğraşırız arkadaşlar diğer bölüm. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Da akşam olmuş. Saat kaç? Saat 8. 8:30. Neredeyiz lan? Evden bayağı uzaklaşmışız. Devam ediyor mu? Etmiyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye.